Arıların sürdürülebilir bir yaşam için önemi oldukça büyüktür. Mucizevi bu canlıların yaşamları hakkında yapılan araştırmalar sonucu çok ilginç bilgiler elde edilmiştir. İşte arılar hakkında ilginç bilgiler. Arıların yaklaşık olarak yirmi bin farklı türü vardır. Arılar aralarında çeşitli ritmik hareketlerle iletişim kurarlar. Bilim adamları tarafından bu hareketlere arıların dansı denilmektedir. Bugüne kadar arılarla ilgili on bir farklı ses tanımlanmış ve bu seslerden bazıları belirli faaliyetlerle ilişkilendirilebilmiştir. Arılar hareketleri ve dansları gibi vızıltılarını da bilgiyi iletmek için kullanırlar. Arılar saniyede iki yüz elli kez kanat çırpabilirler. Bu kanat çırpışı genellikle kovanı soğutmak için yapılan yelpazeleme sistemidir. Tehlikeli durumlarda arılar, tehlikeye haber vermek için daha yüksek sesle vızıldarlar. Kraliçe arılar çok zengin çeşitlilikte seslere sahiptir. Arılar oldukça yüksek duyarlılığa sahip ayak ve bacaklarını titreşimleri hissetmek için kullanırlar. Arılar koku alabilirler. Arıların antenleriyle ilgili yapılan son araştırmalar, arıların koku almak için kullandıkları kimyasal reseptörlerin bulunduğunu kanıtlamıştır. Arılar koku aracılığıyla birbirlerini tanıyabilir ve farklı türlerini ayırt edebilirler. Bir arının kanadını koparmak, sesin şiddeti ve yoğunluğunu değiştirse de vızıldamasını durdurmaz. Çünkü arıların vızıltıları kısmen kanatlarındaki titreşimden kaynaklansa da, esasen bu vızıltıların arıların göğsünden geldiği ispatlanmıştır. Bir kiloluk bir balın yapılabilmesi için arıların dört milyondan fazla çiçekten bitki özü toplamaları gerekmektedir. Bal arıları toplu halde yaşayan canlılardır ve kovanda yaşamın devamlılığını sağlamak için işbirliği içinde çalışırlar. Bir kovan içinde işçi arılar, kraliçe arı ve erkek arılar bulunur. Bal arılarının faal işçileri yaklaşık olarak bir buçuk ay yaşarlar. Erkek arılar altı ay kadar ve kraliçe arı ise dört yıl kadar yaşar. Bir işçi arı yaşadığı süre zarfında bir çay kaşığının on ikide biri kadar bal yapabilmektedir. Bal arıları yaklaşık olarak saatte yirmi dört kilometre hızla uçabilirler. Arılar mavi rengi ayırt edebilirken kırmızı ve koyu gri renkleri siyah olarak algılarlar. Bal arıları kovandaki bir adet peteği doldurabilmek için yaklaşık yüz milyon kadar çiçeğin nektarını emerler. Bu süre zarfındaysa yaklaşık olarak doksan ila yüz bin kilometre kadar kanat çırpmış olurlar.
Bir kovan yaklaşık doksan bin arıya ev sahipliği yapabilmektedir. Erkek bal arıları yalnızca kraliçe arıyla çiftleşebilmek için yaşarlar. Kovanda yemek azlığı varsa işçi arılar dışarı çıkmak zorunda kalır. Avustralyalı araştırmacılar bal arılarının insan yüzlerini ayırt edebildiğini keşfetmiştir. Birinci Dünya Savaşı sırasında bal, askerlerin yaralarını iyileştirmek için merhem olarak kullanılmıştır. Çünkü bal, nemi emerek yaraların daha kolay ve çabuk iyileşmesini sağlamaktadır. Bal, bozulmayan tek gıdadır. Yaban arıları zaman aralıklarını tahmin edebilmektedirler. Kuzey Myanmar'da bir madende amber içinde bulunan Melittosphex burmensis cinsi arı, tarihte bilinen en eski arıdır. Bu tür tam yüz milyon yıl önce yaşamıştır. Nisan bin dokuz yüz seksen dörtte özel fakat sınırlayıcı bir kutuya alınan üç bin üç yüz arı uzaya gönderildi. Sıfır yer çekimine alışan arılar neredeyse çok düzgün bir bal peteği oluşturabildi. Ancak tuvalete gitmiyorlardı. Arılar yalnızca kovanın dışına dışkılarını bıraktıkları için yedi gün boyunca hiç dışkı bırakmadılar. NASA sözcüsü uzay kovanının son derece temiz olduğunu ifade etti. Arıların petek formunda iki adet bileşik ve üç adet basit gözleri bulunmaktadır. Basit gözlerin her biri binlerce ufak üniteden oluşur. Bileşik göz, ana arıda üç bin adet, işçi arıda dört bin adet, erkek arıda ise sekiz bin adetten daha fazla basit gözün birleşmesinden meydana gelmektedir. Dünyanın en hızlı bilgisayarları saniyede yaklaşık on altı milyar kadar aritmetik işlem yapabilir. Bir bal arısı ise aynı sürede daha az enerji tüketerek yaklaşık on trilyonluk işlem yapma kapasitesine sahiptir. Bal arıları polenleri toplanmış çiçeğe diğer arıların bir daha uğramaması için polen aldıkları çiçeğin üzerini elektriksel bir alanla kaplar. Vücutlarındaki elektro alıcılar sayesinde bu izleri görüp algılayan diğer arılarsa bu çiçeklere uğramıyor. Zaman ve enerjiden kazanmış oluyorlar. Arılar yaşlandıkça akıllanıyorlar. Meslek hastalığına yakalanıyor ve toplayıcı arılar iki kilo bal üretebilmek için toplam olarak dünya ve ay arasındaki mesafeye eşit bir yol kat ediyorlar. Arılar hastalanabiliyorlar ancak hastalıklarını kovandaki diğer arılara bulaştırmıyorlar. Çünkü arılar bir virüs kaptıklarında yön duygularını yitiriyor ve yuvalarını bulamadıkları için de tek başlarına ölüyorlar. Her arının beyninde yaklaşık olarak bir milyon sinir hücresi nöron bulunmaktadır. Bir arı topluluğu ise yüz milyar nörona sahip insanın yarısı kadar sinir hücresine sahiptir. Alman bilim adamlarının yaptığı araştırmalarda arıların yönlerini bulabilmek için bir tür haritadan yararlandıkları görülmüştür. Yani arılar doğadaki bir takım işaretleri akıllarında tutarak hedeflerine ulaşabilmektedirler. En özgün kısa belgesel videoları youtube nokta com slash kenankesmez nokta com'da.